Çetin'den önce Furkan. Hakan'ı aşan top Ali. Ali'den önce Anılcan kademe derinden çıkıyor. Şimdi ikinci bölgeyi hızlıca kat ediyor. Anıl orada Hayri, Burak, güzel bir pas sol kanattan. Karşısında Yusuf var. Sağ ayağını aldı. Arka plan orta. Kafa vuruşu ve gol geliyor! Ebubekir YARDIM! bir sıfır öne geçiyor Doğugücü değerli spor severler. on üçüncü dakikada Ebubekir YARDIM golü atan isim oluyor. Ve bu golle Doğugücü Spor'da gol krallığında dört golle iddiasını da sürdürmüş oluyor Doğugücü. Ebubekir YARDIM Doğugücü'nün ve anonsu da dinledik. Ebubekir YARDIM. Dakikalar on üç ve tabela değişiyor. bir sıfır Doğugücü öne geçiyor değerli spor severler.